اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ehli beytihi tayyibin tahirin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel mesir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lena Rabbena inneke entel azizul hakim. Sayın seyirciler, tefsir programımıza hoş geldiniz. İnşallah bugün Alak Suresinin tefsiriyle karşınızda bulunuyoruz. Alak Suresi Peygamber Efendimiz'e nazil olan ilk suredir. Kur'an'ın ilk suresidir. 19 ayetten oluşmaktadır. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmaktadır. Alak suresini kim okursa Kur'an'ın mufassal büyük surelerinden birisini okumuş gibi olur. Yani Kur'an'ın biliyorsunuz mufassal sureleri Bakara, Ali İmran, Nisa, Maide, A'raf sureleri gibi büyük sureleri bulunmaktadır. Kim Alak suresini okursa o büyük sureleri okumuş gibi sevap alır diye buyurmaktadır Peygamber Efendimiz. Yine aynı şekilde İmam Sadık selamullah aleyh'ten şöyle nakledilmiştir. Kim Alak suresini okursa okuduğu gece veya gündüz ölürse şehit olmuş olarak ölür ve Allahu Teala onu kıyamet gününde şehit olmuş bir şekilde diriltir ve peygamberin yanında Allah yolunda kılıç sallayan kişi gibi olur şeklinde buyurmuştur. Alak suresinin içeriğinde sayın seyirciler tevhidden, nübüvvetten, maatten ve tuğyandan bahsedilmektedir genel olarak. Besmele'nin tefsiriyle başlamadan önce genel olarak Alak suresi hakkında müfessirler şöyle nakletmişlerdir. Peygamber Efendimiz 40 yaşına ulaştığı vakit ticaretten eline geçen malları ve paraları yetimler arasında, fakirler arasında dağıtıp Hira mağarasında ibadete koyuluyordu. Bir süre ibadet ediyor ve tekrar Mekke'ye geri dönüyordu. Yine bu ibadet ettiği zamanlarda Hira mağarasında iken Cebrail aleyhisselam peygamberimize geliyor ve oku diye emrediyor.
Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem diye söyleyince Cebrail tekrar oku diye emrediyor. Peygamberimiz okuma bilmem diyor. Bu olay 3 defa tekrar ediliyor. Ardından ne okuyayım diye sorunca Cebrail aleyhisselam Alak suresini Peygamber Efendimiz'e nazil kılıyor. Müfessirlerin birçoğuna göre Alak suresinin tamamı o gün o anda Peygamber Efendimiz'e nazil olmuştur. Bazılarına göre ise bu az bir kişilerin görüşüdür. Az olan görüştür. Şaz olan görüştür. Onlar şöyle demektedirler. İlk 5 ayet nazil olmuştur. Geri kalan ayetler ise bir süre sonra nazil olmuştur diye görüş belirtmektedirler. Peygamber Efendimiz'e vahiy nazil olduktan sonra Hira mağarasından iniyor ve evine gidiyor. İmam Ali Naki aleyhisselamdan ise bu konuyla ilgili olarak şöyle nakledilmiştir. Bilindiği gibi İmam Ali Naki Ehl-i Beyt imamlarından birisidir. İmam Ali Naki şöyle buyurmaktadır. Resulullah Şam'a gidip gelerek yaptığı ticareti bırakıp bu ticaretlerden Allah'ın kendisine nasip ettiği kazancı tümüyle sadaka olarak dağıttıktan sonra her gün sabahları Hira Dağı'na giderdi. Bu dağa çıkarak onun tepelerinden Yüce Allah'ın rahmetinin eserlerine, onun rahmetinin şaşırtıcı görüntülerine ve emsalsiz güzelliklerine bakardı. Ona ibadet ederdi, ona kullukta bulunurdu. İşte Resulullah 40 yaşını doldurunca ve Yüce Allah kalbine bakıp da onu kalplerin en erdemlisi, en yücesi, en itaatkarı, en korkanı, en boyun eğeni olarak bulunca gök kapılarına izin verdi de açıldılar ve peygamber göğe baktı. Meleklere izin verdi de indiler ve peygamber onları gönderdi. Rahmete emretti de arşın sütunu tarafından peygamberin başına ve yüzüne indirildi. Nuru ile taşlaşmış meleklerin tavusu Ruhul Emin lakaplı Cebrail'e baktı da o yanına inerek kolundan tutup sarstı ve şöyle dedi. Oku ey Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Peygamber ne okuyayım demesi üzerine Cebrail Allah'ın kendisine vahyettiğini ona vahyedip arkasından yükseklere çıktı. İşte genel olarak Alak suresinin nüzuluyla ilgili olarak nakledilen rivayetler bunlar sayın seyirciler. Alak suresinin içerisine girecek olursak İlk ayet ve ilk kelime Bismillahirrahmanirrahim'dir. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Türkçesi sayın seyirciler. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan peygamberine ve peygamberi vasıtasıyla bütün insanlığa ulaşan, gelen ilk söz Bismillahirrahmanirrahim'dir. Ardından İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem. Yani ilk 5 ayet bu şekilde sayın seyirciler. Besmele'nin tefsirine geçecek olursak, ilk kelime, ilk ıstılah Allah kelimesi. Allah kelimesinin kısaca anlamı sayın seyirciler, kendisine ibadet edilen varlık demektir. El-İlah kökünden gelmektedir. El-İlah kelimesi kendisine ibadet edilen mabut anlamına gelir. Zamanla Allahu Teala'nın özel isimlerinden birisi haline gelmiştir ve Allah Teala'dan başkası için kullanılmaz. Bundan dolayı Rabbimiz Meryem suresinde "Hel ta'lemu lehu semiyye" diye buyurarak, yani onun adaşı olan birisini bilir misin? Onun adaşı olan birisini duydun mu diye sorarak Allah'ın isminin sadece kendisine has olduğunu bildirmektedir. Rahman ve Rahim kelimelerine gelince her ikisi de rahmet kelimesinden türemiştir. Rahmet kelimesinin anlamı ise acımak, şefkatli davranmak ve merhametli davranmak anlamına gelir. Elbette insanlar için kullanıldığı vakit insan karşısında olan bir şeyden etkilenir ve etkisinin sonucunda kalbinin ona karşı şefkat duyması, merhamet duyması sonucunda ona acır ve ona iyilikte bulunur. Bu insanlar için böyledir. Ancak Allahu Teala'nın kesinlikle hiçbir şeyden etkilenecek bir kalbi yoktur. Bundan dolayı Rabbimiz acıması, şefkati, merhameti karşılıksızdır. Rahmetini etkilenmeden insanlara ve bütün varlıklara yaymıştır. Rahman kelimesi genel isimdir. Yani Allahu Teala'nın genel ismidir Rahman ismi ve bütün varlıkları ister kafir olsun, ister münafık olsun, ister mümin olsun, ister Müslüman olsun, bütün varlıkları, bütün insanları Rahman sıfatıyla kuşatmıştır ve onlara Rahman sıfatıyla muamele etmektedir ve bu şekilde merhametini ulaştırmaktadır.
Rahim kelimesine gelince, Rahim kelimesi Rahman kelimesinden sonra gelmektedir ve Allahu Teala'nın rahmeti biraz daha özelleşmektedir. Ve bu özelleşmesi ise müminlerde kendisini göstermektedir. Yani Allahu Teala her şeyi rahmetiyle kuşatmıştır. Ancak müminlere özel rahmetiyle muamele edecektir. Onlara daha çok şefkat gösterecektir. Onlara daha çok şefkatte ve merhamette bulunacaktır.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان.
Hatta bu dünyada bile kendisini göstermeye başlamaktadır. Bundan dolayı Rabbimiz Ahzab suresinde وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا diye buyurarak kendisinin müminlere karşı rahim olduğunu, özel merhametiyle onlara muamele ettiğini buyurmaktadır. Bizlere, müminlere nasıl özel rahmetiyle muamele etmektedir? Hemen aklımıza iman gelmektedir. Rabbimiz bu dünyada bize imanını vermiştir. Elhamdülillah. Evet, kısaca kelimeler ve ıstılahların anlamları böyleydi. Ancak Besmele'den ne anlaşılabilir? Yani Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz zaman, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğimiz zaman ne anlayabiliriz? Neler anlaşılabilir? Kısaca onları birkaç madde halinde sizlere arz etmek istiyorum. İlk olarak Bismillah yapılan her işi ilahi boya ile boyamaktır. Yani Allahu Teala dikkat edilirse Kur'an'ı nazil kılmaya Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlamıştır. Ve biz de besmele çekerek Kur'an'a başlıyoruz. Veya yapacağımız işe besmele çekerek başlıyoruz. Yapacağımız her ne iş olursa olsun, evden dışarıya çıkarken olsun, girerken olsun, arabaya binerken, inerken olsun, okula giderken, kitap açarken, uyurken, kalkarken yaptığımız bütün işlerde besmele ile başlarsak Rabbimizin davrandığı gibi, Rabbimizin hareket ettiği gibi hareket etmiş oluruz. Yani ilahi boya ile boyanmış oluruz. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga. Allah'ın boyasıdır bu ve Allah'ın boyasından daha güzel kim vardır diye buyurmaktadır.
Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim demek Müslüman olmanın alametlerindendir sayın seyirciler. Müslümandan başka kim besmele çekebilir? Kafirlerden, Yahudilerden, Hristiyanlardan böyle bir şey beklenir mi? Dolayısıyla bizler Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize bu şekilde başlayarak veya Kur'an-ı Kerim okumaya bu şekilde başlayarak Müslüman olduğumuzun alametlerinden birisini göstermiş oluyoruz. Bismillah yapılan işi ilahi bir ürün kılmaktır. Özellikle günümüzde dikkat edilirse bilindiği gibi her ürünün bir markası bulunmaktadır. Falan fabrikanın, falan efendime söyleyeyim markanın ismidir diye önüne, altına, arkasına o markayı yapıştırmaktadırlar ve onun ürünü olduğunu, o fabrikanın ürünü olduğunu insanlara bildirmektedirler. Bismillahirrahmanirrahim diyerek Kur'an'a başlarsak veya herhangi bir işimize başlarsak işte biz de yaptığımız o işi ilahi bir ürün haline getirmekteyiz. Yani yaptığımız işin Allah'a bağlı olduğunu, Allah'a ait olduğunu, Allah için olduğunu ve Allah'a döndüğünü ilan etmekteyiz sayın seyirciler. Bismillah demek ebedilik ve sonsuzluk demektir. Zira Allah'tan başka her şey fanidir. Biz yaptığımız işi, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i ilahileştiriyoruz. İlahileştirmek ise onu ebedi kılmaktır. Sonsuz kılmaktır. Onun sevabını ahirette ümit etmektir. Cennette onu görmektir. Cennete girmek ise ebedi bir şekilde orada kalmaktır ve onun semeresini, ürününü orada görmektir. Eğer besmele olmasaydı yok olup gidecekti. Sonu kesik olacaktı. Bu dünyayla sınırlı kalacaktı. Rabbimiz ne buyurmaktadır? Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Dünyada olan her şey fani olacaktır. Ancak ve ancak Rabbinin celal ve ikram sahibi baki kalacaktır. İşte biz Bismillah diyerek, Bismillahirrahmanirrahim diyerek yaptığımız işi ebedileştirmiş oluyoruz sayın seyirciler. Bismillah demek Allah'a tevekkül etmek demektir. Ve kim Allah'a tevekkül ederse mutlaka başarılı olur. Biz yaptığımız ve yapacağımız işin sonucundan, ortasından, başından haberdar değiliz. Bir işe koyuluyoruz ama nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz. Birçok problemle, sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Ancak Bismillah diyerek Allah'ın adını anarak Rabbimize tevekkül ediyoruz. Ona dayanıyoruz. Ondan yardım bekliyoruz. Ve kim ona yönelirse, ondan yardım isterse, ona dayanırsa Allahu Teala ona mutlaka yardım eder.
İşimizi başladıktan sonra Allah'a bırakırsak ve Allah'ın o işi tamamlamasını istersek Rabbimiz kendi işini herkesten daha iyi bilir ve onun karşısında hiçbir kimse duramaz. Bundan dolayı Bismillah demek Allah'a tevekkül etmek demektir ve Allahu Teala ise işini herkesten daha iyi bilir. Bismillah demek kibirlenmekten çıkmak ve Allah'a yönelmektir sayın seyirciler. Yani Bismillah diyerek Rabbimizin adını anarak Bismillahirrahmanirrahim diyerek Kur'an okumaya veya başka bir işe başladığımız zaman gururdan, kibirden çıkmış oluyoruz ve Allah'a kullukta ilk adımı atmış oluyoruz. Kulluğumuzu yerine getirmeye başlıyoruz sayın seyirciler. Ve Allahu Teala yolundaki, Allahu Teala'nın dinindeki ilk sözü gerçekleştirmiş oluyoruz bu şekilde. Yine Bismillah demek kul olma yolundaki ilk adımdır. Bismillah demek şeytana atılan bir bombadır. Şeytan bizleri Allah'ın kelamından, Allah'ın isminden uzaklaştırmaya çalışmaktadır. Ve biz besmele çekerek, Bismillah diyerek şeytanın önünü almış oluyoruz. Ayeti kerimede buyurmaktadır. Kim Allah'a iman ederse ve Allah'a tevekkül ederse, işte Allah'a iman etmek ve Allah'a tevekkül etmek ne demektir sayın seyirciler? Bismillahirrahmanirrahim demektir. Ve kim bunu gerçekleştirirse şeytan asla ve asla onun üzerinde hiçbir tasallutta, hiçbir egemenlikte bulunamaz diye başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyurmaktadır. Bismillah demek işleri ilahi sigorta ile sigortalamaktır. Günümüzde en değerli eşyalarımızı, evlerimizi, arabalarımızı, iş yerlerimizi ve vesaire birçok şeyimizi değerli olduğu için sayın seyirciler sigortalamaktayız. Ve sigortalamak için de yıllık birçok paralar vermekteyiz. Neden? Allah korusun herhangi bir problemle karşılaşırsak o verdiğimiz sigortanın karşılığını ödemesini beklemekteyiz. İşte Bismillah demek sayın seyirciler yaptığımız işi, yapacağımız işi her ne olursa olsun ilahi sigorta ile sigortalamaktır. Mutlaka biz o işin semeresini ve neticesini göreceğiz bu şekilde. Kesinlikle yaptığımız iş, yapacağımız iş sonuçsuz kalmayacaktır. Rabbimiz bize onu en güzel şekilde geri verecektir. O işin en güzel şekilde sonuçlanmasını isteyecektir. Eğer bu dünyada en güzel şekilde sonuçlanmazsa bile mutlaka onu tamamlayacaktır ve kıyamette en güzel şekilde, ahirette en güzel şekilde bize geri döndürecektir. Bismillah demek Allah'ı anmaktır. Ve kim Allah'ı anarsa sayın seyirciler, Allah da onu anar. فَاذْكُرُونِي اَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. İşimize başlarken Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve Rabbimizi anıyoruz. Rabbimizi andığımız için Rabbimiz de bizi anıyor ve bizi destekliyor o konuda. Ve mutlaka o yaptığımız iş hayırlı bir iş ise, Allah'ın rızası yolunda olan, Allah'ın dini içerisinde olan bir iş ise hayırla sonuçlanacak demektir sayın seyirciler. Bismillah ilahi amaçtır. Zira Müslümanların amacı ne nefis, ne tağut, ne şeytan, ne halk, ne de başka bir şeydir. Bismillah diyerek, Bismillahirrahmanirrahim diyerek biz amacımızı, hedefimizi, maksadımızı belirlemiş oluyoruz. Yani Kur'an okumaya başlarken Bismillah diyoruz, Rabbimiz için okuduğumuzu bildiriyoruz. Arabaya binerken, eve girerken, kitap okurken, okula giderken her ne iş yaparsak Bismillah dersek Rabbimizi amaçladığımızı, yaptığımız işte biz Allah'ın rızasını güttüğümüzü belirtiyoruz sayın seyirciler. Bismillah demek ilahi sonsuz rahmete ümit bağlamaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyoruz. Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatları anıyoruz ve Rabbimizin o isimleriyle biz bu işe başlıyoruz diye ilan ediyoruz. Ve onun Rahman ve Rahim sıfatlarına ümit bağlıyoruz sayın seyirciler. Bizim yaptığımız amellerde, ibadetlerde kesinlikle ve kesinlikle hepsi düşüktür, eksiktir, kabul edilemez. Ancak biz Rabbimizin Rahman ve Rahim sıfatına yöneldiğimiz için, onun rahmetine gözümüzü diktiğimiz için inşallah Rabbimiz bizlerin amellerini eksik bir şekilde kabul edip tamamlayacaktır. Bismillah demek doğru yolun yalnızca onun vasıtasıyla bulunduğunu kabul etmektir. Bismillah demek alemlerin Rabbi olan Allah'ın kullarına söylediği ilk sözdür. Evet sayın seyirciler, bugün Alak suresinin tefsirinde Besmele'nin tefsirini arz etmeye çalıştık. Programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah bir sonraki programda görüşmek ümidiyle. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق.
اقْرَأْ وَرَبُّكَ الْأَكْرَمُ الَّذِي عَلَّمَ بِالْقَلَمِ عَلَّمَ الْإِنسَانَ.